Arkadaşlar, kuyruğu kopmuş kedinin denge kabiliyeti oldukça zayıflamıştır. Bakın, bu kedinin kuyruğu artık her ne sebeple kopmuşsa bilmiyorum. Böyle kafasını sürekli eğik tutuyor. Böyle yürürken de zorlanarak yürüyor. Bakın şöyle bir göstereyim. Gördünüz mü? Kafası sürekli bu şekilde. Kedilerin kuyrukları dengelerini sağlayan en önemli uzuvlarıdır. Kuyruklarını herhangi bir şekilde kaybederlerse böyle denge yetilerini kaybediyor. Bakın, bunun bir miktar kuyruğu kalmış. Belki de o sebepten dolayı bakın kafası hep sürekli öyle yana doğru yatık. İşte bakın, orada sağlıklı bir kedi. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bunun kafasına bakın. Böyle sürekli eğik bir şekilde dolaşıyor.